Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey İrem Hoca ile matematik dersi nasıl indirilir? Şimdi size onu göstereceğim. Şimdi ben Niyazi'nin Niyazi, Niyazi canımız anlamamış. En son onun videosunu izliyordum. Lan ben link atıyorum gelmiyor. Neyse gelmiyorsa şey yapıyoruz. Chrome'e Google Chrome ya da Google'a giriyoruz. Buraya Game Jolt İrem Hoca ile matematik dersi yazdık mı? Tamam, olay bitiyor. En başta çıkıyor. Bakın. Yılbaşı özel sadece bilgisayar. Bakın İrem Hoca ile matematik dersi. Bakın iPhone ve iPad'ler bu oyunu açamaz. Burada ücretsiz bir şekilde şuradaki download kısmına bakıyoruz. Buraya geldik. Tıkladık. Açılmıyor. Bakın buna tıkladınız, sonra burada bir şey var buna. Sonra birazdan ekrana gelecek. Hop ben indirdim. Tekrar indir, yani sizde indir olacak. İndire tıklıyorsunuz. Sonra indirilenler diye bir kısım oluyor. Ona tıklayıp Melo Shader'ı gösterdim, pardon. İrem Hoca ile matematik A P K'ya tıkla. Tıkladım mı? Bekliyoruz bekliyoruz. Burada güncelle, sizde yüklü olacak. Ben güncelliyorum. Böyle. Yüklendiyse aç. Açıyoruz. Açtım. Giriyoruz.
Hoş geldin be ya.
<clears throat>
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin.
Tabii arkadaşlar oyunu bitiremezsiniz. Eğer oyunu bitirirseniz serbest mod diye bir yer açılıyor. Ona tıklayıp hikaye moduna girin veya sonsuz defter modu. Hiçbir öğretmen gelmiyor ve bakın hızımız gidiyor değil mi? Aldık, hızımız yenilendi. Şöyle benim hızım gitsin. Gitsin gitsin, bayağı bir gitsin. Bunu aldık, hızımız yenileniyor. <clears throat>
Koridorda koşmak yasak.
Hocam vallahi diyorum ben koşmadım, kuzenim koşmuş.
on beş saniye. Cezalısın.
Cadı Feriha, Nöbetçi Ömer.
Ne zaman öğreneceksin?
Kel mi düş? He. Arkadaşlar iki dakika videoyu durduruyorum. Video bitmiyor he. Arkadaşlar iki dakika işim oldu. Videoya tıklıyoruz. Müdüş. Fehmi.
Fehmi Gaming'in hoş geldin hediyesi.
Cidden bana saat verdi. Fehmi senden nefret dolu ediyorum. Hadi gel zıplayalım. Şunu denemek istiyorum. Yapmayalım daha güzel Feriha. Çünkü ikinci orta parmağım burada. Aldık bu defteri de. Şimdi vaça denilen eşyayı alacağız. Vaça! Vala! kırk beş buçuk ayaklar. Vaça! Vaçayı kullanarak mı? Hayırdır Ömüş?
Şu an değilim.
Ömer. Aha. Bodik ver lan şunu. Eyvallah Bodik. Minecraft tablosu koymuş. Oraya bak. <clears throat> Müdür vallahi girmedi. Müdür. Kel. Roketimi çalma.
O benim mi lan? N S yürü cezalısın.
Adamsın müdür. Arkadaşlar Niyazi'nin bahsettiği gibi bu makas. Alalım. Bakın arkadaşlar. Bu.
Bolu. Saatim çaldı. Ne? Gürbüz tam bir canavar. Düdük. Arkadaşlar düdük hiçbir işe yaramıyor. Yemin ediyorum düdük hiçbir... Şirek. Kurabiyeye orta parmak değişir. kırk beş buçuk ayağı da değişir. Yedinci kitap. Fehmi Gaming bu dersi ama şimdi klozete düştü.
Fehmi Gaming'in hoş geldin hediyesi.
Lan yeter, bana saat verme. Fehmi beni koru. Arkadaşlar size düdüğün ne işe yaradığını söyleyeyim mi? Arkadaşlar size düdüğün ne işe yaradığını göstereyim mi? Bakın.
Öğretmenler odasına girmek yasak.
Müdüşün düdüğü.
Saniye. Cezalısın. Ne zaman öğreneceğim?
Sizin için kırk beş saniye ceza alacağım. Sizin için kırk beş saniye ceza alacağım. Bu şarkı çok iyi adamım. Size şimdi müdüsün düdüğünü kullandayım mı? Sizin için kırk beş saniye.
He, biri düdük mü öttürdü?
Bakın. Görme Feriha.
Fehmi Gaming'in hoş geldin hediyesi.
Müdüşün anahtarı. Sizin için kırk beş saniye boyunca.
D S yürü cezalısın.
Alınmıyor bu. O zaman ben de cam sil alırım. Ha, orta parmak alınmıyor.
D S yürü cezalısın.
Gelir benim eniştem. Benim eniştem sana ne?
D S cam silimi aldım. Şuradan cam sili yine alacağım. Hiç fere.
Seni birazdan çöpe yollayayım mı?
Olur anacığım. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle. Sizin için kırk beş saniye boyunca iki tane müdüş anahtarı. Git.
Koridorda koşmak yasak.
Sizin için doksan saniye falan.
beş saniye. Cezalısın. Ne zaman öğreneceksin? Hey gel buraya. Cezan daha bitmedi.
Sizin için bir daha.
altmış saniye. Cezalısın. Hey gel buraya. Cezan daha
doksan dokuz saniye sizin için buraya girdim arkadaşlar.
dokuz saniye. Cezalısın. Bunu bilsen iyi olur.
Ben videoyu burada durduracağım. Ya da yok, durdurmayacağım. Siz yetmiş dokuz saniye bunu izleyin.
Kutay, bonibon falan koymuştum beslenmenize, yedin mi?
Yiyemedim.
Niye?
Bilmiyorum, unuttum.
Olsun.
Yiyeyim mi?
Yeah.
O ne? Tamam. Lan yedi saattir bunu izliyorsunuz. İzletmeyeceğim size. Sizin için doksan dokuz saniyenin üstü gireceğim.
Getirdim, aynen senin ayakların kokuyor. Yarın Ayakkabı giyersin. Bir ayakkabı daha alırım ben size. Gel bu kalktım hadi köprüye götüreceğim.
Arkadaşlar videoyu burada durduruyorum.
Kuzey çıkacak mısın?
Videoyu başlattım arkadaşlar. Sizin için bir kere daha ceza alacağım. Aslında almayacağım. Serbest modda yedi kitabı toplayıp bütün exit'lara giderseniz hiçbir şey olmuyor.
Hey Siri, müzik aç. Hey Siri, müzik aç. Hey Siri, müzik aç.
Olmuyor yani. Videomuz bu kadardı. Bye bye.